Yaz sezonunda tatil kentlerine rezervasyonlar artarken online işlem trafiğinin yoğun olduğu bu mecra dolandırıcılığın yeni adresi oldu. Prestijli bir konaklama yeri olan Teos Village tatil sitesi de dolandırıcıların son kurbanı oldu.
Tatil sezonunun artık yaklaşmasıyla birlikte vatandaş uygun fiyatlı erken rezervasyonlar için internet siteleri araştırmasına başladı. İşte tam da bu noktada siber dolandırıcılar harekete geçti. Vatandaşın bu yönelimi siber dolandırıcılar için adeta bir olta görevi görüyor.
İnternet üzerinden araştırma yapmak, işte gideceğimiz yerin, otelin ya da villaların, tatil sitelerinin fotoğraflarını görmek bizi daha çok cezbetmeye başlıyor. Dolayısıyla siber dolandırıcılar da üzülerek söylemek gerekir ki bu durumu fırsat biliyorlar. Popüler, güvenilir markaların, otellerin, seyahat ajantalarının tatil sitelerini birebir kopyalıyorlar, klonluyorlar ve bundan sonraki süreçte bu siteler üzerinden ciddi bir dolandırıcılık faaliyeti gerçekleştiriyorlar. Yerimiz az kaldı diyorlar, bir kapora da istiyorlar. Bu kapora aracılığıyla hem sizi dolandırabiliyorlar ya da phishing dediğimiz oltalama saldırıları gerçekleştiriyor. Bazen o tatil sitesi üzerinden sahte bir ödeme paneline yönlendirilme yapıyorsunuz. Bazen bir bankaya yönlendirilme yapıyorsunuz. Yani ne tatil gerçek tatil, ne site gerçek bir site. Yani aslında tatile gitmeden bütün bir tatil hayaliniz suya düşebiliyor.
Yaşanan son dolandırıcılık örneklerinden biri de Teos Village internet sitesi üzerinden oldu.
Dolandırıcılar özellikle bu yöntemde güvenilir, popüler ve prestijli internet sitelerini taklit ediyor ve o internet sitelerini taklit ettikten sonra vatandaşın hem kimlik bilgileri hem de kredi kartı bilgilerini ele geçirmiş oluyorlar.
Yorumlara bakıyorlar. Aa ne kadar güzel, çok güzel yorumlar yapılmış. İşte hem hijyenik diyorlar, hem işte havuzu temiz, denizi temiz, insanlar mutlu bir şekilde fotoğraflarını paylaşıyorlar. Dolandırıcılar işte bu siteler üzerinden vatandaşları mağdur etmeye çalışıyorlar. Daha çok 45-50 yaş üstü, yani internette işte çok fazla araştırma yapmamış, dijital okuryazarlık konusunda sorunları olan vatandaşlarımızı burada alana çekmeye çalışıyorlar. Dolandırıcılık tuzağına çekmeye çalışıyorlar.
Siber güvenlik uzmanları bu tür dolandırıcılıkların yaşanmaması adına dikkat edilmesi gerekenleri vurguladı.
Özellikle popüler, güvenilir sitelerin bir harfini, iki harfini adres çubuğunda değiştiriyorlar. Buna çok dikkat etmeliler. Artı güvenilir sitelerin mutlaka sitelerinde ticari sicil kayıtları olur. Aynı şekilde adres ve iletişim bilgileri de olur. Ödeme konusunda da çok dikkatli olmak lazım. İletişim kurmadan, o telefonları aramadan, hiçbir şekilde internet ortamından işte az kaldı, bitti vesaire gibi böyle can alıcı cümlelere asla inanmamalılar. Aynı şekilde bu tarz durumlarla karşı karşıya kalan vatandaşlarımız ilk bankalarının hesaplarını ve kredi kartlarını bloke ettirmeli.